Ey aziz! Sen bil ki mübah olan müziği açıkladık, bildirdik. Müziğin haram olduğu beş sebep vardır ki bunlardan sakınmak muhakkak ki gereklidir. Güzel bir sesi şehveti harekete getiren bir kadından dinlemektir. Bu dinleyiş haramdır. Ve nasıl haram olmaz ki? Allahu Teala'nın düşüncesiyle bir gönül dolu olsa bile insanın yaratılışında şehvet vardır. Güzel bir yüz gördüğü zaman şeytan onun şehvetinin canlanmasına, ayaklanmasına yardımcı olur. O sesleri, o semayı, o musikiyi şehvet içinde dinler. Kadın ne sıfatta olursa olsun bakmak, süzmek ve göz önünde görmek haramdır. Ama kadın perde ardından dinlenir ve eğer onda bir fitne korkusu olursa bu dinleyiş haramdır. Şayet fitne korkusu olmazsa musiki dinleyiş haram değildir. Delili de şudur. İki kadın cariye Hazreti Ayşe'nin evinde teganni ediyorlar, şarkı söylüyorlardı ve Resulullah Efendimiz bu cariyelerin sesini işitmekteydi. İkinci sebep, bu da o semadır ki rubab ve kopuz gibi çalgı sesleriyle olur. Öyle sazlarla olur ki ya kirişle çalınır ya da nay-ı Iraki avazıyla olur. Ama bu çalgılar kiriş sesinden veya bu sazların sesinin güzel olmasından dolayı haram edilmiş, nehyedilmiş değildir. Bu sazları bir kimse ahenksiz, bir makama uygun olmayarak çalsa da yine bu çalışlar haramdır. Bundan ötürüdür ki bu sazları çalmak şarap gibi içkileri içen kişilerin adetidir. Bir şey şarap içenlere özgü olursa o şey haramdır. Rububa uyunca da içmek hatıra gelir. İçmek isteği ise arzuları, şehveti depreştirir. Fakat davul ve düdük, zurna, klarnet, kaval haram değildir. Çünkü defin haram olduğu hakkında hiçbir haber gelmemiştir. Def, kılla, kirişle çalınan çalgılar gibi değildir. Çünkü kılla çalınan sazlar içki içenlerin alametlerindendir. Böylece defi onlarla kıyaslamak doğru olmaz. Hatta def Resulullah Efendimizin önünde çalınmıştır ve hatta kendileri nikahta, düğünde çalınsın diye emir buyurmuştur. Defe fazla olarak madeni pullar eklemek de yine haram olmaz. Davul çalmaksa hacılar ve gazadan dönen gaziler için adet olmuştur. Ama erkekliği olmayan hüsna gençlerin davulunu çalmak haramdır. Çünkü davul çalma onlara adet olmuştur.
Eğer bir davul uzun, dabruka gibi iki başı da yassı olursa o da haramdır. Ama düdük haram değildir. Gerek deliği yukarısından olsun, gerekse aşağısından olsun bu türlü düdüğü kavalı çalmak çobanların adetidir. İmam Şafii Hazretleri kavalın helal olduğuna şu hadise delil getirdi. Nafi diyor ki, Abdullah bin Ömer'le beraber yolda giderken bir çobanın kaval sesini işittik. Abdullah elleriyle kulaklarını tıkayıp yoldan uzaklaştı ve "Ey Nafi, ses hala geliyor mu?" diye sordu. Ben artık ses gelmiyor dediğim zaman kulağını açtı ve ben Resulullah Efendimizin böyle yaptığını gördüm dedi. Kaval sesini dinlemek gerçekten haram olsaydı Abdullah bin Ömer'in Nafi'ye de aynı şeyi emretmesi gerekirdi. Halbuki ona bir şey söylenmedi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin parmağını kulağına koyması kendilerinin o vakitte mübarek bir halet içinde bulunduğuna delildir. Bu kaval sesini dinlemesi kendisini belki de o ilahi haletten uzaklaştırır diye düşünmüşlerdir. Çünkü musiki dinlemenin Allahu Teala'nın şevkini harekete getirmekte büyük tesiri vardır. Öyle ki bir kişi Allahu Teala'nın sevgisinden dolup taşmışsa sema onun vecd haline noksanlık verir. Bundan ötürüdür ki Resulullah Aleyhisselam'ın düdük, kaval sesini dinlememesi onun haramlığına delalet etmez. Çünkü çok helal şey vardır ki ondan el çekilir, sakınca duyulur. Ama Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah bin Ömer'e Allah ondan razı olsun dinle diye izin vermesi o sesin mübahlığına delildir. Zira başka hiçbir ihtimal yoktur. Üçüncü sebep, okunan bir şiirin içinde kötü sözler bulunmasıdır. Mesela bir hicivde din ehline dil uzatma, sövme olabilir. Rafizilerin ashab-ı kiram hakkında söyledikleri şiirler veya tanınmış bir kadının vasfını anlatan mısralar bu cinstendir. Oysa kadınların namahrem erkekler önünde sıfatlarını açıklamak caiz değildir. Bu türlü şiirin dinlenmesi haramdır. Fakat içinde kâkül, ben, güzellik, vuslat ve ayrılık haberleri varsa ve aşıkların adetleri olan şiirlerse söylemek de dinlemek de haram değildir. Ama sofiler ve Allahu Teala'nın dostluğuna dalmış kişiler semayı Allahu Teala'nın sevgisi, derin muhabbetiyle yapıyorlarsa bu gibi şiirler ve tek, çift mısralar onlara zarar vermez. Hem de bu şiir ve mısraların her birinden birer mana çıkarırlar ki kendi hallerine uygun düşer.
Dördüncü sebep. Şarkı dinleyen kişi genç olabilir. Çünkü genç olan kişi zülf, ben, güzel yüz haberini işitince şeytan o gencin boynuna basar, onun şehvetini harekete geçirir. Güzellerin aşkını onun gönlüne salar. Kalbinde o güzele rağbet duyurur ve o genç aşıkların halini dinlediği zaman kendi benliğine de bu hoş gelir. Aşk arzular, aşk aramaya başlar. En sonunda onun da gönlü aşk yoluna girer. Erkek ve kadınlardan çok kişiler vardır ki, sofilerin elbiselerini üzerine giymişler ve bu cins aşkla uğraşmışlardır. Rızık ehlinin sözlerini öğrenip bu aşklarına özürler ararlar, sonra da şöyle derler. Filan kişide bir sevda doğmuştur, yoluna aşkın çalı çırpıları dökülmüştür ve bu kişiler sanırlar ki böyle bir aşk hakkın tuzağıdır ve yine aşık olan bu kimse hakkın tuzağına düşürülmüştür derler. Yine öyle sanırlar ki aşık kişinin nefsini sakınıp sevdiğini görmeye çalışması büyük bir hayırdır. Bu hayırsız işe zariflik ve hoş huyluluk diye adı koymuşlardır. Fısk ve fücur edip livata eylemeyi sevda diye isimlendirmişlerdir. Kimi olur ki kendilerinin özürlü olduğunu görmek için filan pirin filan oğluna gönül kaymıştır. Bu türlü aşk ulu kişilerin yolunda çok vaki olmuştur. Bu livata değildir. Belki şahbazlıktır. Civan kişi sevme, mahbubla gönül eğlendirmek, ruhbazlık derler. Bu türlü saçma sapan sözleri birbirine söylerler. Ta ki kendi kusurlarını bu türlü akla aykırı şeylerle örtmek isterler. Bunların ihtiyar üstadlardan hikaye ettikleri şeyler yalandır. Onlar mahbub, sevimli, güzel, birbirine bakarken şehvetli gözlerle bakmamışlardır. Bir yeşile, bir kırmızı güle ya da bir çiçeğe bakarcasına bakmışlardır. İhtimal o pirde hataya düşmüş olabilir. Çünkü böyle bir günah işlemek mübah, helal olmaz. Davut Peygamber'in kısası bu husustan ötürü söylenmiştir ki, hiç kimse bir yüce kişi de olsa bu gibi hatalardan uzak kalamaz. Davut Aleyhisselam'ın kıldığı tevbe ve ağlamasını bundan ötürü anlatmışlardır. Bilinmeli, unutulmamalıdır ki kimse onu hüccet tutup kendisini mazur göstermesin. Sözün kısası, sofilerin işi çok büyük, çok tehlikeli, çok da gizlidir. Hiçbir yanılma, sofilerin hallerine yol bulduğu kadar hiçbir şeye yol bulmaz. Bundan dolayı bir parça buna işaret olundu. Ta ki sofi kişilerin mazlumluğu bilinsin. Çünkü halk öyle sanır ki bütün sofiler bu zamanda peyda olanlar cinsindendir. Gerçek sofiler bu benzetmeyle bile zulme maruz kalmaktadırlar. Hele onlar hakkında yanlış zanlar beslemek ve yakışıksız sözler söylemek ne büyük zulümdür. Onları onlarla ilgisi olmayan kötü kişilere benzetmek, o mazlumlara zulmetmek olduğu gibi kişinin bizzat kendisi için de büyük bir zulüm ve haksızlıktır.
Beşinci sebep, semayı oyun ve eğlence olarak adet edinmektir. Bu türlü sema etmek aslında mübahtır. Lakin o şartta ki onu adet, gelenek haline getirip meslek edinmemelidir. Nitekim günahlardan kimisi küçük günahtır. Lakin o günah çok işlenirse büyük günah derecesine erişir. Kimi şeyler vardır ki mübahtır ama bir şartta ki ara sıra ve az az olmalı. Eğer çok olursa haram olur. Mesela o zencilerin mescit kapısında oyun oynamaları gibi ki Resulullah Efendimiz onları yasaklamamıştı. Eğer Mescid-i Şerif'i her zaman oyun yeri haline getirselerdi elbette yasaklardı. Ve Hazreti Ayşe'yi o zencilere bakmaktan, onları seyretmekten men eylemedi. Eğer o kişi onları seyretmeyi adet haline getirseydi bu reva olmazdı. Zaman zaman şakalaşmak, latife şaka eylemek mübahtır. Lakin bir kimse şakalaşmayı adet haline getirirse maskara olur ve bu türlü latifeler caiz değildir. Ey ilahi sırları öğrenmek isteyen! Şunu bil ki semada üç makam derece vardır. bir. Önce anlamak, iki. Sonra vecde gelmek, üç. Bundan sonra da harekete geçmektir. Bu makamların her birisi hakkında söylenecek bazı sözler vardır. Birinci makam, anlama hakkındadır ki, eğer bir kişi semayı gaflette yapsa ya da bir yaratığın endişesiyle eylese, o sema en aşağı derecededir. Semanın anlayışında ve hallerinden söz söylemek durumunda olanlar daha aşağılıktır. Eğer o semada din endişesi galip olursa, Hak Teâlâ'nın dostluğu ve sevgisi üstün olur ki, bu türlü semada iki derece üzerindedir. Birinci derece, müridin derecesidir ki, dilediğine erişmede ve tarikate, sülûkünde halleri türlü türlü olur. Bu başkalıklar şunlardır. bir. Kavs, daralma yönü. iki. Bast, genişleme yönü. üç. Kolaylık, zorluk yönleri. dört. Kabul ve ret yönleri. Eğer müridin gönlü bunlara tutulmuş olsa, bir söz işitince o sözde gazap, kavuşma, yaklaşma veya uzlaşma, razı olmak, kızmak, ümid etmek, umutsuzluk, ayrılık, buluşma, korku, güven, vefa ve vefasızlık, vuslat sevinci, vuslat kaygısı, haberi olsa veya bunlara benzer neler varsa, mürit bu gibi kelamı dinleyince kendi haline bakar. Kalbinde olan ateş alevlenmeye başlar, onda türlü türlü haller görünür. Eğer o müridin ilminin ve inancının binası sağlam değilse, ona bu semadan nice türlü düşünceler gelir. O düşünceler hakikatte küfür olur.
İkinci derece, müritlik derecesini aşmış olanların derecesidir. Bunlar başlangıç devrelerini arkalarında bırakmışlardır. O halin sonuna erişirler ki ona Allah'tan başka şeylere nispetle fena, yokluk derler. Hak Teâlâ'nın zatına nispetle tevhid ve vahdet hali de denir. Bu türlü kimselerin semayı, fehim, anlayış yoluyla olur. Hatta sema ona eriştikçe yokluk ve birlik, vahdet halleri onun kalbinde tazelenir. Tamamen kendinden geçer. Bu alemden habersiz kalır. Kimi zaman olur ki ateşe düşse bile haberi olmaz. Nitekim Ebu Hasan Nuri, Allah rahmet eylesin, bir yerde sema halinde seyirtiyordu. Öyle bir yere geldi ki orada kamış ekip biçmişlerdi. Ayakları parça parça olmuş, yaralanmıştı. Fakat onun kendisi bu yaralardan habersizdi. Bu dereceye eren kişinin seması ziyade kemal mertebesine ermişti. Son dereceye varmıştı. Müritlerin seması beşeriyet, insanlık sıfatıyla karışıktır. Bu sema ise özbenliğinden tamamen soyunmuş olan kişinin semasıdır. Nitekim Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliği önünde kendilerinden geçen kadınlar benliklerini tamamen unutmuş, ellerini kesmişlerdi. Sense bu yokluk alemini inkar edip şöyle dersin: ben o kimseyi görürüm, o nasıl yok olmuştur? Çünkü senin gördüğün kişi o kimse değildir. Belki görünen yalnız onun şahsıdır. Eğer o kişi helak olursa onu görürsün. Ama hakikatte o yok olmuştur. Zira onun hakikati o latif manadır ki marifet mahallidir. Eğer her şeyin marifeti ondan kaybolsa bu marifetlere nispetle o da yok olmuş olur. Ve eğer öz benliğinden habersiz olsa özüne nispetle de yok olmuş olur. Ve Allahu Teala'nın zikrinden başka şey kalmayıp her şey fani olur, yok olup gider. Ancak baki olan Allah'ın zikri kalır. İkinci makam. Semada olan kişinin semayı anlayışından sonra onda bir hal meydana gelir. O hale vecd derler. Vecdin lügattaki manası bulmaktır. Yani vecdin anlamı önce erişilmeyen bir hale ermektir. Bu halin ne gibi bir nesne olduğu hakkında hakikatte çok söz vardır. Ama doğrusu budur ki vecd yalnız bir çeşit değildir. Belki çok çeşitleri vardır ama bütün nevileri iki cinste toplanır. bir. Hal cinsinden olan vecd. iki. Mükaşefe cinsinden olan vecd. bir. Hal cinsinden olan şudur ki sema ehline bir sıfat üstün gelse onu sarhoş eder. O sıfat kimi şevk olur, kimi korku, kimi defada aşk ateşi olur, kimi gam, kimi de hasret olur. Bunların kısımları çoktur. Ama o ateş kalbe galebe çaldığı an onun dumanı dimağa erişir.
Dimadaki duyguların üstüne galip gelir. Ta ki o kişi görmez ve işitmez olur. Sanki uykuya varmış bir kişiye döner veya görüp işitse de o gördüğü, işittiği şeylerden sarhoş olan kişi gibi gafil olur. iki. Mükaşefe cinsinden olan da şudur. Sema halinde bulunan kimselere bazı şeyler belirmeye başlar. O şeyler ki kimi kere bir örnek teşkilinde meydana gelir, kimi kere de açık şekilde ortaya çıkar. Mükaşefe hususunda semanın tesiri kalbi bir yönden saf, tertemiz kılmasındandır. Şu semayla kalp ayna gibi temizlenir ki o aynanın üstüne toz konmuştur. O aynayı o tozdan temiz kılınca üstünde şekil, suret görünür. Bu manayı ibare ve kelime yoluyla inceleyen kişilerin ilmi kıyasi ve emsali olur. Mananın gerçekliği ona eğer erişmiş bir kimse ise ondan başkasına malum olmaz. Ancak o dereceye ulaşan kişice anlaşılabilir. O zaman her kişi bastığı yeri bilir. Eğer bir başka kişinin bastığı yere tasarruf kılmak dilese kendi bastığı yere kıyas eylemelidir. Bir şey kıyassa olursa o ilim kitabından, bilgi yaprağından olur, zevk varakından olmaz. Fakat zikrettiğimiz bu zevki duyamayan kişiler bu hususu itikad edip inkarda bulunmasınlar. Çünkü inkarda ziyan vardır. Çok aptal olan kişiler öyle sanırlar ki kendi bucağında bulunmayan şeyler padişahın hazinesinde de yoktur. Bu akılsız kişiden daha eblehi de o kişidir ki kendini elinde olan az bir şeyle padişah olmuş sanır. Ben her şeye eriştim, her şey benden hasıl oldu ve benden hasıl olan bir şey aslında yoktur der. Bütün inkarlar bu iki akılsızdan, bu iki aptal düşünceden doğar. Sen bil ki tekellüfle, zorlamayla olan vecd yalnız nifak, münafıklık yaratır. Ancak vecdin hakikatinin meydana gelmesi için onun sebeplerini zorlayacak, çalışıp çabalayacak da olsa gönle girmek ve kalbe yerleştirmek güzel bir şeydir. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Kur'an-ı Azimüşşan okunurken ağlayın. Eğer içinizden ağlamak gelmezse bari zorla ağlayın. Bu hadisin manası şudur. Ağlamanın manalarını gönle getirmesidir. Ve hiç şüphe yok ki zorlamanın tesiri vardır. Çünkü kişi o zaman anlar ki zorlama hakikate eriştiren yoldur. Üçüncü makam. Semada hareket, raks veya yaka yırtmaktır. İnsan bir şeyden mağlup olur ve ne yapacağını bilmezse bundan ötürü yaptığı işlerden kendisine soru hesap yoktur. Lakin bir şey bile bile yapılsa, bundan da hakka gösterişte bulunsa, ben hal sahibiyim denmek istense ve o kişi hal sahibi olmasa gösterişi haram olur.
Çünkü bu nifakın ta kendisidir. Ebul Kasım der ki, ben derim ki bu halkın semasıyla meşgul olmaları gıybetle uğraşmalarından daha hayırlıdır. Ömer bin Mecid der ki, otuz yıl gıybet eylemek, semada bir saate hal sahipliği göstermekten daha iyidir. Ey ilahi bilgileri öğrenmek isteyen! Sen bil ki semada en üst olan sema, eylerken sakin olmaktır. Sema edenin aldığı tesir o kişinin dışına vurmamalı, görünmemelidir. Kendini taşkınlıktan koruyacak o kadar gücü olmamalıdır. Çünkü o bağırmalar, çağırmalar, harekette bulunmalar, ağlamalar din zayıflığından ileri gelir. Bir kimse raksız raks eylese yahut zorla kendini ağlamaya bıraksa bunları yapmak caizdir. Ve raks şeriatta mübahtır. Çünkü Habeşliler Mescid-i Şerif'in kapısında raks ettiler ve Hazreti Ayşe onların temaşasında bulundu. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali, Allah onun yüzünü kerim kılsın, sen bendensin, ben de sendenim dediği zaman Ali sevincinden raks eyleyip ayağını nice defa yere vurmuş oynamıştı. Nitekim Arapların adetidir. Sevinç halinde raks edip ayaklarını toprağa vururlar. Resulullah Efendimiz Cafer'e Allah ondan razı olsun, yaratılışta, ahlakta sen bana benzersin dediği zaman Cafer de sevincinden oynadı, zıpladı, raks etti. Yine Resulullah Efendimiz Zeyd bin Harise'ye sen bizim hem kölemiz hem de kardeşimizsin diye buyurduğu zaman Zeyd sevincinden raks eylemişti. O halde bir kimse raks haramdır derse bu yanlıştır. O kişi hata işler. Çünkü raks nihayet bir oyundur. Oyunsa haram değildir. Hele gönülde olan hali güçlü ve ziyade olsun diye raks yapılırsa bu haram bir şey değil, aksine makbul bir şey olur. Ama esvap parçalamak, yaka yırtmak bilerek ve isteyerek yapılırsa bir malı kaybetmek olur ki caiz değildir. Elbisesini parçalamak da aklın ne kadar tesiri olursa olsun bunu yapmakta zorlanmış olmalıdır. Raks etmemek istese bile raks yapmaktan kendini tutamadığı gibi elbisesini yırtmak istediği halde yapsa bunun zararı yoktur. Çünkü bu haline engel olmakta mazurdur. Nitekim hastanın inlemesi bilerek olur ama eğer inlememek dilese elinden gelmez. Çünkü insanın bazen iradesiyle olan şeylerden el çekmeye gücü yetmez ve herhangi bir vakitte sofi bu yola mağlup olursa günah işlemiş olmaz. Ama bunların iradesiyle elbiselerini, hırkalarını parçalayıp dağıtmalarına bir kısım taife bu caiz değildir diyerek karşı çıkmışlardır. Bu itirazlarında onlar hata etmişlerdir. Çünkü bunda kumaşı zayi etmek yoktur. Nitekim bezi de parçalayıp gömlek dikerler. Zira onu bir maksat için parçalamaları caiz olur.
Eğer hırkanın parçalarını dört yana dağıtsalar ve herkes o parçalardan nasibini alıp seccadelerine ve hırkalarına dikse bu caiz olur. Zira bir kimsenin bir parça bezi parçalayıp yüz fakire vermesi caizdir. O hırkanın her parçası işe yarayan bir yama olur.